Hamd şükür arasında bir fark var mı filan diye. Evet, fark var. Hamd ve şükür arasında fark var. Hamd kavramı Kur'an-ı Kerim'de 43 defa geçer. Hatta hamd kelimesi elhamdü diye. Hamd kelimesi Kur'an-ı Kerim'de 5 surenin de birinci ayetinin birinci kelimesidir. İşte Fatiha suresi, En'am suresi, Kehf suresi, Sebe suresi ve Fatır sureleri. Bu 5 sure elhamdü ifadesiyle başlar. Devamında Lillahi Rabbil Alemin, işte hamd alemlerin Rabbi Allah içindir. O Allah işte gökleri yeri yaratandır. Gökler ve yerde bulunan her şey kendisine aittir. Kitabı indiren o kudrete hamdolsun. Gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'a hamdolsun gibi bu 5 sure bu içerikte başlıyor. Şimdi hamd aslında övgü demektir. Övmek, övülmek demektir. Hamd, özellikle bir ifade kullanmak istiyorum. İki ayetten istifade ederek ki bu ayetlerin biri Kasas suresi 70. ayet. Lehul hamdu fil ula vel ahire. Dünyada da ahirette de, işin başında da sonunda da hamd sadece ve sadece ona aittir diye Yüce Allah'a hamdin sadece ona ait olduğunu ortaya koyuyor. Hangisi? Kasas suresinin 70. ayeti. Sebe suresinin 1. ayetinde de işte göklerde ve yerde bulunan her şey kendisine ait olan Allah'a hamdolsun ve lehul hamdu fil ahire. Ahirette de işin sonunda da hamd sadece Allah'a aittir. Hamd sadece Allah için kullanılır. Casiye suresinin de 36. ayeti var. Orada şöyle buyuruyor. Felillahil hamdu rabbis semavati ve rabbil ardı rabbil alemin. Yani hamd göklerin, yerin ve bütün alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir sadece. Hamd sadece ve sadece Allah'a aittir. Sadece Allah'a hamd edilir. Çünkü hamd biz nimeti görsek de görmesek de, hissetsek de hissetmesek de, anlasak da anlamasak da, bize yapılsa da yapılmasa da, başkalarına iyilikler yapıldığı için evrende her şey adına hamd sadece Allah'a aittir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin o demek yani. Alemlerin Rabbi olan Allah içindir gerçek hamd. Başkasına hamd edilmez. Şükür ise daha çok gene Allahü Teala'ya şükredilir tabi. Ve şüküruli diyor mesela Bakara suresi 152. ayette bana teşekkür edin diyor. Hatta ben bu Ramazan'ın ilk programında söylemiştim sanıyorum. Biz oruç ibadetini de Allah'a teşekkür için tutuyoruz.
Yani orucumuz Allah'a teşekkürün bir göstergesidir. Niye teşekkür ediyoruz? İnsanlığı son peygamberle buluşturduğu için ve insanlığı son vahiy ile buluşturduğu için Rabbimizin peygamberler zincirinin son halkası olarak Hazreti Peygamberle bu ümmeti buluşturduğu ve bütün insanlığın risalet öğretilerinin içeriğini oluşturan vahiy ile buluşturduğu için Rabbimize teşekkür etme niyetiyle oruç tutarız. Bakara suresinin 185. ayeti doğrudan bunu söylüyor. Yani tahminen sloganik bir şey söylediğimi zannetmeyesiniz. Biz Rabbimize teşekkür ederiz, şükrederiz. Çünkü şükür nankörlüğün zıddıdır. Buyuruyor ki veşkuru li ve la tekfurun. Yani bana şükredin, teşekkür edin, nankörlük etmeyin. Bakara suresinin 152. ayeti demiştim. Evet, 152. ayetinde şükür nankörlüğün zıddı olarak ifade ediliyor. Sadece bu kadar değil. Mesela bakın, aslında şükretmek yaratılışın gayeleri arasında da yer alır. Ya nasıl? Nisa suresi 147. ayette Rabbimiz buyuruyor ki: Ma yef'alullahu bi'azabikum in şekertum ve amentum. Siz şükreder ve Allah'a inanıp güvenirseniz Allah size azap edip ne elde eder ki? Niye size azap etsin ki? İn şekertum. Demek ki bizim yaratılış gayelerimizden biri de Rabbimize şükretmektir, teşekkür etmektir. Bunu ıskalayamayız, ıskalamamalıyız. Bunu görmezlikten gelmemeliyiz. Peki şükredersek bunun karşılığında ne var? İbrahim suresinin 7. ayetinde Hazreti Musa'nın ümmetine tebliğ ettiği bir beyan bize de tebliğ edilmiştir. Ve izteezene rabbukum. Rabbiniz şunu duyurmuştur. Le in şekertum, siz eğer şükrederseniz le ezidenneküm. Size verdiğim nimetleri daha da arttırırım. Ve le in kefertum, yok eğer nankörlük yaparsanız inne azabi le şedidun. O zaman bilin ki benim azabım çok şiddetlidir. Anlaşılıyor ki şükür Allah'a yapılır, Allah'a yapılmalıdır. Ana babaya da şükür, yani teşekkür edilmelidir. Onu da ayetini söyleyeyim. Nerede geçiyor bakın. Şeyde geçiyor.
Lokman suresinde geçiyor. Buyuruyor ki Rabbimiz ve vassayna ve in cahedake ala en tüşrike bihi ma leyse leke bihi ilmun diye başlıyor. Ve vassaynel insane bi valideyhi hamelethu ummuhu vehnen ala vehnin ve fisaluhu fi ameyni enişkür li ve li valideyke. Yani annenin çocuğu dünyaya getirmesi, hamilelikte, doğumda yaşadığı sıkıntıları anlatınca Allahu Teala diyor ki işte anneye de şükredin, bana da şükredin. Bana ve annenize şükredin diye emrettik diyor insanoğluna. O zaman hayatımızda teşekkür edeceğimiz kudret başta Rabbimizdir. Beraberinde de annemize de şükredeceğiz, teşekkür edeceğiz. Benzer bir buyruk Ahkaf suresinin 15. ayetinde de var. Teşekkürle alakalı, şükürle alakalı böyle kısa denebilecek bilgi vereyim istedim. Teşekkür anlaşılıyor ki Rabbimize yapılması gerektiği gibi ana babaya da bunun üzerinden diğer insanlar da birbirlerine teşekkür ederler, etmelidirler. Çünkü bu bir kadir kıymet bilmenin, bir nankör tutum içerisinde bulunmamanın en önemli göstergeleri arasında yer almaktadır. Ancak hamdin sadece Allah'a yapıldığını, kullanılan ifadelerin bunu zorunlu kıldığını beyan edeyim. Hem Kasas suresi 70. ayette hem Casiye suresinin 36. ayetinde verilen bilgi bunu gerektiriyor.